Merhaba çok kıymetli kristallerim, her biriniz hoş geldiniz. Ben Esra Büyükpakyüzlü. Bugün harika bir ilişki açılımı yapıyor olacağım ve diğer taraftan da siz bu yorumu dinlerken ilişkinizde şifalanacak. Sizi çember içine aldım. Kalben kabul eden herkesi bu şifa sarsın, aşıklar kavuşsun. Sevmenin ve sevilmenin nasıl hissedildiğini biliyorum diyoruz ve hemen Laro destemizde ilişkiniz nasıl devam ediyor? Bundan sonraki süreçte ikinizi neler bekliyor? Şöyle açarak koyalım. Hiç zaman kaybetmeyelim. Buralarda eğer sıkılıyorsanız ileriye alabilirsiniz ve her zaman şunu bilin, sadece duymanız gerektiği kadarını duyacaksınız, fazlasını değil. Ve benden bireysel tarot danışmanlığı almak istiyorsanız tüm platformlarda adım Esra Büyükpakyüzlü, bir şekilde bana ulaşabilirsiniz diye de düşünüyorum. Bilgilerimizi açık ve net bir şekilde burada veremiyoruz bazen. Ama sizler Instagram'daki profilimden de kolaylıkla bana ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yurt içi ve yurt dışı fark etmez. Bu arada beklettiğim için kusura bakmayın. Hemen başlayalım açılıma kıymetli kristallerim. Şimdi öncelikle sizin kartlarınıza bakıyorum. Gerçekten ciddi bir üzüntü ve ciddi bir acı içerisinde olarak görünüyorsunuz. Yani son derece büyük bir acı yaşıyorsunuz. Belli ki ilişkinizde zaten şu anda çok büyük bir kopma, ayrılık, ciddi bir sıkıntı zaten yaşıyorsunuz. Ve bununla birlikte de hani yaşanılan bu sıkıntıdan ötürü de artık böyle günleriniz geceye dönüşmüş, geceler birbirine girmiş falan. Böyle hakikaten hiç iyi hissetmiyorsunuz, hiç mutlu değilsiniz. Bu net bir şekilde açılımımıza yansıyan bir durum olarak görünüyor. Ben sizi çok çok üzgün, çok mutsuz gördüm bugün. Ancak hani şöyle de düşünmeyin. Aa ben mutsuzum, aa ben üzgünüm. O nasıl, o mutlu mu, o keyifli mi? Kesinlikle onun da mutlu olduğu görünmüyor. Onun da ciddi bir felaket içerisinde olduğu, ciddi bir acı yaşıyor olduğu da görünüyor kartlarınızın enerjilerinde. Yani son derece karşılıklı olarak bir acı çekme durumu var. Ya inanılır gibi değil. O kadar aslında bir taraftan güzel ki kartlarınız. Hem büyük umutlarla başlanılmış bir ilişki var. Çok büyük umutlarla, aşkla, coşkuyla, sevgiyle, tutkuyla başlanılmış bir ilişki var. Hem de acıyla, kederle, felaketle, kavgayla bitmiş bir ilişki var gibi görünüyor. Ve bir taraftan da yani kutsal adam ve kadın kartı gelerek aslında birbirinizi anın enerjilerinde düşünüyor olduğunuz, o sizi düşünüyor, siz onu düşünüyorsunuz, karşılıklı bir ağırlama var gibi görünüyor. Şimdi peki bu kadar acı yaşanılırken, bu kadar hüzün yaşanılırken her şey bitti mi? Yani her şey buraya kadar mıydı? Hayır. Tam da ortak hane kartınıza baktığımda yeniden bu ilişkinin başlayacak olduğunu ifade ediyor kartlarımız ve şuradaki sonuç kartı da hani bu şey gibi değil. Hani acaba başlar mı? Böyle bir enerji değil. Tamamen bir yeniden başlangıç durumunun olacağı görünüyor. Özellikle onun hayatına baktığımda sadece ve sadece sizi düşünüyor olduğunu gözlemliyorum. Onun aklında, kalbinde başka biri yok. Sizin aklınıza bakıyorum, kalbinize bakıyorum, başka biri yok. İki tarafta yoğun bir acı, yoğun bir böyle keder içerisinde görünürken zaten hayatlarınıza başka birini almanız mümkün de değil diye düşünüyorum. Tabii bazılarınızda üçüncü kişi engeller olabilir, yasak bir aşk içerisinde olabilirsiniz. Bu gibi durumlara da daha ziyade hani açılımlar yapmaya çalışıyoruz kolektifi ama daha çok bu gibi kişiler bireysel danışmanlığa gelmeyi de seçiyor. Fakat unutmayın ki burada duyduğunuz her ne varsa, eğer sizi böyle etkilediyse, sizi çekiyorsa bireysele gelmenize de gerek yok. Bunu alıp kabul edersiniz ve bu kehanetin gerçekleşmesini beklersiniz. Şimdi ilişki açılımınızla alakalı felaket ve kaos kartları aslında onda felaket, sizde kaos geldi. Siz de hani bu durumda olmayı belki beklemiyordunuz. Bu durum içerisinde olmak size de ciddi bir hayal kırıklığı yaşattı. Sizi inanılmaz üzdü. Bu sizin için büyük bir yıkımdı. Yani hiç böyle kolay bir şey yaşamadınız ama bakın, eğer ki merak ettiğiniz soru şuysa, ya benim kalbimdeki kişi benim canımı da çok yaktı aslında ama hani onun canı yanıyor mu acaba? O bu süreçte mutlu mu? O bu süreçte huzurlu mu? O neler hissediyor? O ne yapıyor? Ne yaşıyor? Yani bunları da merak ediyorsanız emin olun ki o hiçbir şekilde mutlu değil. Hiçbir şekilde yaşamdan tat almıyor. Hiç keyifli olarak da görünmüyor kendisi. Yani bildiğiniz şöyle düşünün, Ya bitkisel hayatta gibi desem yeridir yani. Gayet acı çekiyor. Gayet ciddi bir keder içerisinde görünüyor kendisi. Son derece ciddi bir acı çekiyor olduğunu ifade ediyor aslında kartlarımız. Yoğun bir böyle keder, acı, hüzün, yalnızlık, böyle kendi kendine biraz belki kendini de dolduruşa getiriyor bile olabilir. O kadar hüzünlü ki bir kısmınız gerçi bu hal ve durumda olduğuna eminim çok sevineceksiniz. Ben bazılarınızı biliyorum. Ama hani burada onun üzüntüsü, onun yaşadığı bu kederin daha çok sizsiz olmasıyla alakalı. Yani siz onun hayatında yoksunuz ve o derin bir acı içerisinde, o büyük bir hüzün içerisinde. Yani tamamen aslında bu yaşadığı acının sizle ayrı olmasıyla alakalı olduğunu gördüğüm için hani bu hal ve bu durum beni de biraz heyecanlandırdı, umutlandırdı. Bu da bana aslında daha çok kavuşmanın olabileceğini, artık hani kavuşmayla alakalı ok yaydan çıktı der gibi bir enerjiyi de açıkçası hissettiriyor. Yani gelin bir de ilişki açılımınızı Beki Kala'nın rehberlik kartlarıyla değerlendirelim. İki tane kart alacağım şimdi sizler için. Hadi siz de bir niyette bulunun. Ne olsun istiyorsunuz? Bakalım. Dileğin oldu kartı geliyormuş, halloldu falan geliyormuş. Ay ne çok seviniriz. Yeni bir dünya kartı da deste altında geldi. Onu da okumadan geçemeyeceğim. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin diyor kartımız. Ve bakalım burada neler var. Rüyalarına bak. Bu aralar bazılarınız çok rüyada görüyor olabilirsiniz. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz. Ve dua et kartı geldi. Meleklere yüreğini dök ve tam olarak ne istediğini söyle. Meleklerinden yardım iste ve yollarından çekil. Bakın şu çok önemli. Çoğumuz dua etmeyi bile bilmiyoruz aslında. Bu arada meleklerimizden yardım istediğimizde önemli olan şey şu. Gerçekten kalben isteyin, niyet edin, çağırın ve onlar gelecek. Onlar bizim için gerçekten vazifeli rehber meleklerimiz. Her birimiz ne zaman çağırırsak yanımızda olacaklar. Yeter ki çağır. Biz çağırmadan onların herhangi bir şey yapmaya yetkisi yok. Dolayısıyla iste ki olsun. Niyet edin, gelsin. Özellikle Baş melek Mikail ile ben çalışmayı çok seviyorum. Çok seviyorum. Baş melek Mikail. Hemen şimdi şu anda buraya gel.
Bu videoyu her kim dinliyor ve izliyorsa onların ilişkisini onar, şifalandır. Oldu, oldu, oldu. Teşekkür ederim. Bu kadar, bu kadar basit işte. Ve kalbindeki kişi şimdi karşında olsaydı sana ne söyler? Duygularını ne şekilde ifade ederdi? Ay iki tane geldi. O üç. Mutsuzum, seni kaybetmekten korkuyorum. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Aklım karışık, kalbim karışık. İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk ve mantık diyor. Dilerseniz alıp kabul edebilirsiniz. Her biri sizi sarıp sarmalasın. Aşkla.